Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Hemen alana girelim. yetmiş bir numarayız. otuz sekiz saniye sonra başlayacağız. <coughs> Yukarıda burada saniye yazıyor. Yüzümüz yok. Dıt dıt dıt. Squid Game. Benim adım Squid Game. Benim adım Squid Game. İnsanlar öldü. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Arkadaşlar gidiyoruz. Hmm. Arkadaşlar umarım kazandınız. Ben bir kere bu oyunu bitti. Teleport. Burada gidiyoruz. Çeke. Arkadaşlar bu görünüşüne falan <coughs> kötü demeyin, çok güzel. Şimdi uyanıyoruz. Uyandık. Anlatacak arkadaşlar. Fighting players. Bunları olmak için Robux istiyor. O yüzden biz tabii ki de normal players yapıyoruz. Kimse olma. Aa, bugün bunlar bunlar Robux. Anam. Anam bir şey oldu. Sen ne olacaksın? Normal oyuncu. Evet. Arda. Arkadaşlar welcome to Red Light Green. Arkadaşlar Türkçe Türkçe oyunu da var. Ben bunu oynamak istiyorum. Daha güzel. Two person server of the game. Böyle bir money istiyor. Ma. Güçlü adam geliyor. Mecbur. Anam. kırk, kırk saniyemiz var. Koşuyorum. Fotoğraf çektirmedik ama. Fotoğrafımız ne olacak? Fotoğraf çektirmeden olmaz ki. Filmde fotoğraf çektiriliyordu. <coughs> İlk önce sarı ölüyordu. Sarı saçlı sarı saçlı. Aa, Squid Game. Alright, green light. Çok çok güzel. Hadi. Hadi. Green light. Red light. Green light. Red light. Hmm, çok korktum. Öleceğim sanıyorum ha. Tırsıyorum öleceğim diye. Bak bak gözlere bak. Geçtim. Geldi. Şunlara bakın. İnsanlar geçiyor. Şu İ S T kaldı, İstanbul mu? Ana adam ölmüş. Kaç numaraymış? yetmiş. yetmiş iki. Kardeşim. Arkadaşlar yanında. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar aa, gidiyoruz. Şimdi bir saat sizi bekletmeyeyim dedim. Aha da yetmiş iki gitti. Kardeşim öldü. Onunla beraber para kazanamlarına gidelim dedik ki kardeşim öldü kardeş. Kardeşim o. Lanet olası yer. Lanet olası. Şimdi kurabiye oyunu. Arkadaşlar. Ölene kadar gideceğiz artık. Müzik. Ben ilk baştakini seçiyorum. Arkadaşlar bir de şemsiye ben. Oh! Yıldız çıkamış. Çok güzel olurdu. Hadi hadi. Çok heyecanlıyım. Ben bakmıyorum. E, kasıyor işte.
Arkadaşlar ben bakmayacağım. Normal Kore. Yes! Yes! Arkadaşlar öldü. Bayağı bir insan öldü yalnız. Bayağı bayağı kişi öldü. Ee, bir ara oraya geçecektim. Geçmedim. <laughs> Şanslıyım. Ne bakıyorsun? Tipsiz. Sen tiplisin de ama ben benim yüzüm yok direkt. Aha. Bir ara yüzümü gördüm. Aha. Ay çok zor bu. Aa, çok da zor değil. Hiç zor değil, yaptım bile. Ben yüzümü bulmak istiyorum. Yüzüm. Yüzümü bulamıyorum. Bak şimdi ölecek. <laughs> Neyse bunu biraz... Aha, adam ölmüş. Kutu neden? Sana ne oldu? O da ölmüş. Aa, yapmış. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum şu an. <coughs>